Bize kalan herkese merhabalar, ben Seçkin Süngüç.
Ben Fezi Altun.
Ve bugün Oscar iki bin yirmi beş makyaj yorumlarıyla burada hep beraberiz.
Nasıl ama sizi hemen hepinizi paramparça edeceğiz şimdi görün.
Grammy'den sonra Oscar'la karşınızdayız.
Beni bu arada insanlar yolda durdurup bu yorumlara neden daha Türkleri de katmıyorsunuz, sadece yabancıları katıyorsunuz diye hani.
Türklerde bu kadar kaliteli bir organizasyon görürsek yaparız aşkım onları da.
Helal olsun, ne güzel söyledi, gördünüz mü?
Hepsi daha da kötüye gidiyor çünkü.
O zaman ilk makyajımızla başlayalım bence. Kimle başlayalım? Bence en iyisiyle başlayalım mı?
En iyisi hangisi? En iyisi?
Şu diyorum ben.
Ha öyle mi?
Nedense hani ben onu çok beğendim.
Tamam, bakalım bir.
Sırada efendim Emma Watson var. Çok seviyorum kendisini ve Oscar'da gerçekten çok iyi görünüyordu. Saçı, makyajı, kıyafeti.
Bakayım bakayım bir.
Teknik bir şey bu arada yine gözlemlemek yanlış olur. Ama genel olarak görüntü bence çok hoştu. Özellikle bu allığı yanındaki bu bronzları falan ben çok beğendim.
Şurada yani bir bilemedim. Mesela dudak kalemi bir eksik duruyor. Böyle bir dudağın dışından yenmiş gibi bir garip dışı gördün mü?
İşte. Orada gülüş de sanki böyle olmuş gibi.
Niye öyle olmuş? Saçı güzel bu arada. Makyajı genel dışarı uzaktan bakınca güzel görünüyor ama dudağı biraz yandan da görelim.
Yandan görmeye ne dersin? Hemen bakalım şimdi yandan. Evet, yine burada bir teknik...
Kaşı çok kötü.
Aa, kaşı kötüymüş. Yan fotoğrafı görüyoruz şu an.
Emma Watson'ın kaşını bir yakın yan olanları da koyup gösterin bunu lütfen.
Büyütüyoruz. dokuz diyecektim. Makyaj çok iyi gözüküyordu gibi geldi bana öncesinde. Ama burada ne zaman ki bu eyeliner'ın eyeliner olmadığını, kalemi böyle çekip böyle yaptıklarını gördüm. Ve dudak kalemi de alttaki hmm, kötü.
Evet, yani yine bir beğenerek başlayıp sonra hüsrana uğruyoruz.
Ama ne dedim uzaktan, ama bir şey söyleyeceğim.
Şu ilk açtığım fotoğraf güzeldi.
Ya bir yakına aldık.
Bu güzeldi.
Orada zaten görüyoruz zaten ilk fotoğrafı.
Ama işte bu kadar detaylı bakmamak mı gerekiyor acaba dermişim. Yok.
Bizimkilere baktıklarında niye bizimkiler de bakılıyor detaylı?
Niye bakmayalım? Tabii bu dudak ne mesela?
Evet.
beş veriyorum ben onun üzerine.
Aba!
Şu eyeliner'ı gördün herhalde, kahverengi.
Eyeliner'ı gördüm. Kendi mi yaptı acaba? Ne yaptı?
Kendi yapmış gibi neredeyse.
Neyse beş veriyordu ama çok güzel gözüküyor. Ben beş vermesem olur mu? Ben uzaktan yedi, yakından beş veriyorum.
Evet, sen kaç?
Olur mu?
Tamam.
Tamam.
O zaman Miley Cyrus'a geçelim.
Miley Cyrus böyle bir sayrık.
Cyrus.
Böyle bir bana nedense şey geliyor. Artık her şeyi yaptım ettim, ne yaparsam yerler gibi geliyor ama yemiyorlar. O kaşlarınızı hepiniz yakışan yakışmayan herkes kaşını sarı yapıyor ya.
Yani bu kaş sarı, bir de bu sarı o sarı değil.
Değil.
Bunda bir yumurta sarısı gibi bir şey olmuş bu.
Doğru.
Onun dışında birinin saç rengine benziyor, öyle mi?
Birinin saç rengine benziyor. Neyse. Evet. O yumurta sarısı.
Yani makyajında da
İki tahtayı çakmışlar, karı diye satmışlar diye bir laf vardır, bilir misiniz? Eskiler söylerler bunu. Makyaj için söylüyorum bunu bu arada. Bu makyaj, ya kirpikleri çok güzel sadece.
yani bakıyorum, bakıyorum.
Bakıyorum, bir şey çıkaramıyorum.
Hiçbir şey çıkaramıyorum bu makyajla ilgili.
Şimdi diyeceksiniz ki Lady Gaga'da beğendiniz de bir önceki Grammy'de. Ne, bunu niye beğenmediniz? Beğenmedim çünkü burada teknik bir şey göremiyorum.
Saçı da kötü.
Saçı da ben sanki kendim yapmışım gibi saçımı.
Mesela buraları ıslak, buraları kuru.
Evet.
Böyle bir garip bir saç.
İşte
Kaş rengi oturmamış. Göz makyajı desen hiçbir make-up artistin kendini böyle bir tertemiz jilet gibi gösterdiği bir makyaj stili değil bence bu.
darmadağın olmuş. Değil.
Dudak da keza öyle.
Değil.
Ben buna da beş veriyorum ve beğenmedim.
Beğenmedi vallahi beş. Ama bir şey söyleyeceğim. Haklı bunu beğenmemek. Dışarıdan yine güzel, yani uzaktan güzel gözüküyor ama yakına gelince no. Hemen şey yapıyoruz.
Bu kime?
Aman Halle Berry.
Halle Berry mi?
Evet.
Halle Berry mi kaldı be?
Kalmış vallahi.
Halle Berry ne yapıyorsun bakayım?
Herkes Adrien Brody, Adrien Brody şey yapıyor, e, linçliyor. Karısının yanında e, Halle Berry dudağından öptü diye falan.
Ne sebep? Öyle mi diyorum? Ben bu sene izlemedim Oscar Oscar bu arada.
Öyle bir şey oldu ya. Hmm.
Yıllardır izlerim bu sene. Çünkü Marrakeş'e gittiğimiz gün Oscar <laughs> olmuştu.
Sen neredeydin? Aa, doğru. Yani buradaki göz altları maalesef yanlış yapılmış.
Mesela göz altına bir maskara isterdim ve biraz daha yoğun bir kirpikle o gözü biraz belirginleştirmesini isterdim. Çok böyle sönük bir göz duruyor.
Tek tek kirpiğiniz yok mu ya?
Ya tek tek de değil. Ya var bir kirpik ama yetersiz kalmış sanki. Dudağını da biraz Jennifer Lopez gibi yapmış böyle dışına koy.
Dudak dışarıdan çok taşırmış değil mi?
Biraz fazla taşırmış. Var, buradan çizmiş.
Aa, ben bunu böyle görmedim.
Bak şu kadar kalınlık var.
Bir parmak dışarıdan. Öyle olmaz.
Bu kadar da değil.
Hayır. Ama yine de güzel gözüküyor. Canım benim, çok severim be.
Temiz görünüyor. beş puan.
Hatırlarsın kedi kadınla gidip en kötü ödülü almıştı falan.
En kötü ahududu ödülünü aldı.
En kötü gidip ödülü almıştı yani.
Bu gözünde leke mi var bunun?
Seni yerim. Orada böyle bir problem var sanki. Böyle bir kır, hafif bir kırmızılık var.
Allah Allah.
Ama ona bir damla damlatabilirdiniz. Öyle olmaz.
beş verdim ben buna da.
Ben yine sevdiklerimden bir tanesine gideyim ama sen yine benim bu sevdiğimi tekrar şey çürüt olur. Olur mu?
Selena Gomez mi?
Ben çok beğeniyorum Selena'yı. Ha. Yo, hiçbir şey diyemem. Burada sadece yoğun bir kirpik kullanımı var.
Bu ne? Şu böyle bir kuru kirpiğin ucundan böyle ip gibi.
Gitmiş mi o sence?
Bu ne? Saç mı o? Ne o?
Saç sanki galiba o.
Ya o makyajsa rezillik.
O makyajsa Hung Wangu gelirim evini bulurum yemin ediyorum senin.
Şu ne bu?
Bir kaymış gitmiş gibi.
Yoksa buradan gelen bir saç mı o?
Yani saç gibi yorumlayalım. Makyaj gibi yorumlarsam çünkü hiç puan veremeyeceğiz.
Hadi saç gibi yorumlar. Evet, saç gibi yorumluyorsak temiz görünüyor.
Çok gerçek bir makyaj bu arada. Bir de bu kız böyle istiyor. Ben bunu biliyorum. Bu kaşı böyle çizmek, taramak bile bir makyaj artisti triğidir. Bence tekniğidir. Ben severim böyle şeyleri. sekiz veriyorum ama yine de. on vermiyorum.
Yani yedi veriyorum ben de.
Evet.
Çünkü çok tek ton bir böyle bir şeftali surat gibi olmuş.
Bir de bununla biliyorsunuz iki buçuk saat uğraşıyorlar. İki buçuk saat yapıyor onu. O Selena Gomez ay o makyaj onu alıyor buradan alıyor.
Hmm.
Neyse.
O zaman Oscar'ı kazanan arkadaşımıza gelelim mi?
Neden o Oscar'ı o filme verdiniz ben onu anlamadım. Bir sürü güzel film varken gittiler de Pretty Woman'ın başka bir versiyonuna bir şey yaptılar.
Ne bu Oscar'ı bu Demi Moore'a niye vermediler bu sene?
Koskoca Demi Moore var dururken gittiniz yirmi yaşındaki kıza Oscar verdiniz.
Ayıp ettiniz be.
Film de bir boka benzemiyor, çok affedersiniz.
<laughs> Gerçekten ben izledim ama yani çok bir mana bulamadım bu filme.
Böyle bir...
Makyajı da olmamış. Makyajı bayağı kendi evde yapmış gibi. dört puanlık bir makyajla katılmış. Bir tek kaşları güzel.
Ben onu diyecektim. Kaşlar çok iyi. Ama yani bu kıza gerçekten bu makyajı mı yaptınız? Birazcık gölge koyamadınız mı buraya? Pat diye patlamış far kullanınca. Çünkü göz çektiği birazcık gölge istiyor. Bir de bu eyeliner'ın sonu böyle bitmemeli. Paramparça olmuş, böyle flulanmış.
Kaş.
Temiz bir makyaj bu arada. Bir şey diyemiyorum ama burası dağılmasaydı daha şey yapardım. Yok mu kız bir spreyiniz, mipreyiniz, bir sabitleyici sıkın da bu kadınlar akmasın.
Evet ya.
Oscar'a gidiyor koskoca ya. Böyle şey mi olur?
Gerçekten bu değil yani. Oscar en iyi kadın makyajı bu değil bence.
Bu değil.
Çok sıradan.
Acaba biliyor muydu en iyi alacağını?
E, aday olsa bile yani saçmalık.
Haberi vardır illa diyorsun. Doğru.
Şunu bir beğendim ben.
Aa, Johnny Depp'in, Johnny Depp'in kızı değil miydi bu?
Ama bu da
Yanlış mı biliyorum acaba?
bu kimdi kız?
Kaşını mı tarasaydınız bir an? Lily, Lily Rose Depp değil mi bu? Lily Rose Depp. Evet o.
Lily Rose Depp'miş.
Çok kötü bir dudak. Bu ne?
Dudağı çok ay yakından bakınca şey, uzaktan bir şu göz eyeliner'ın o şeyini sevdim.
Çok kötü dudak. Sen o teknik aşağı doğru olmasını sevdin.
Evet. Onu böyle düşürmesini sevdim. Yoksa kaşı çok kara, şey karışık.
Ama kaliteli yapmamışlar.
Dudak da bu kadar saçma bir kontür.
Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki kontürü görüyorsunuz. Çok iyi fondöten sürmezseniz o kontür paramparça kalıyor işte.
Bir yerden bakacağım.
Bu da sebeplerinden bir tanesi.
Hı. Bir de gözü de bir tık düşürmüş ama hadi okeyim ona.
Zaten düşük göz. Yok yok.
Hadi. O gözün o şu hali bir hoşuma gitti ama dudak ve kaşlar allıktı o.
Allık. Yanağa bak. Allık diyoruz da böyle değil. Dört.
beş.
Ha, beş verdi. Bir verir. Bir bu.
Elle Fanning. Yandan fena görünmüyor eyeliner ama bir kalın geldi biraz fazla.
Elmiş. El mi kaldı ya? Kariyerini iyi yönetemedi.
<laughs> Bunu geç.
Lafa bak lafa. Kariyerini iyi yönetememişmiş.
beş puan verdik geç. Şu Substance'daki başroldeki kız bir güzel görünüyor ama buna da hiçbir şey yapmıyorlar makyajın namına.
Tamam. E bu kız zaten çok güzel olduğu için kirpik takmışlar, kırmızı bir ruj sürmüşler. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. beş puan veriyorum. Bu ne Allah aşkına?
<laughs> Başrolünde oynayan.
Birazcık da gölge. Cynthia sen de yani hayatımızda yoktun geçen seneye kadar. Ne oldu? Her yerde sen varsın ya. Kadın da yani olağanüstü bir ses, olağanüstü bir sanatçı.
Yani. Evet. Saat mi o tırnağındaki?
Dediğime bak. Tabii öyle tırnakları meşhur ya.
Bak sen.
Tırnağından kelli ona bir...
Bak.
Kelli yalnız. Tırnağından kelli sana altı veriyorum Cynthia. Doja Cat.
Demi Moore.
Ha, Demi Moore. Bu yaşlarda bir kadına yapılabilecek en güzel makyaj yapılmış.
Bunu öyle dersin. Biraz üst dudağını da ben büyütmek isterdim. Bir küçücük makyajla yani. Biraz ince bir üst dudağı var Demi Moore'un bence.
Hmm. Vallahi tertemiz olmuş Demicim.
Ama düzgün duruyor gayet.
Yani yaşından dolayı böyle bir makyaj, bu kadar taze bir görünüm bence çok yakışmış. Oscar senin hakkında aşkım.
Evet Demi'ciğim.
Bir de yıllarca hala gidiyormuşsun kız Bruce Willis'e bakıyormuşsun, sana helal olsun ha.
Öyle miymiş?
Vallahi gidiyormuş, hala ihtiyacı var mı falan diye şey yapıyormuş. Yemin ediyorum sana.
Gerçekten mi?
Bu arada ama sen çok kıt puansın.
Altı vereyim sana Demi hadi. E ne ne bu makyajın on puan mı vereceğim şuna? Ne ki bu?
Ben yedi veriyorum. Bir puan daha fazla verdim.
Normal bir şey yani.
Bir de bu kadar abartmam benim.
yedi verdi.
Yani ben Doja Cat'e bir bakmak istiyorum. Bir görmek istiyorum.
Hemen bakalım hemen.
Doja Cat'e hmm, dudağa bak.
Ama benim Doja Cat'e şöyle bakalım.
Dudak böyle çizilecek işte.
Dudağı şahane görünüyor burada.
Bu ince kaş böyle güzel çizilir bu ince kaş. Çünkü biliyorsun bu kadarı var zaten.
Kaşın şuraları peki nasıl, ne diyorsun?
Bizim şu kadarı var. Diğer sırrını çiziyor.
Hı hı.
Böyle bir taranabilirdi ama şimdi diğer gördüklerimizin arasında en iyisi bence buydu.
Buraları biraz daha temiz olabilir miydi? Evet ama göz makyajı da bir yine bir e, demodelik var.
Lalak. Bir lalaklığı var.
Bir lalaklık.
Bir lalak bir allığı ama çok güzel. Ben o kadar şey yapamıyorum ya.
Yani genel olarak okey görünüyor. Mak- göz makyajında ben dediğim gibi o demodeli görüyorum birazcık.
İşte illa istiyordur onu. Bir şey diyemem.
İstiyor, yapıyor, seviyor. Dudağını çok sevdim ama.
Dudağı böyle yapan bir adam gözü bu kadar şey yapamaz. Ben eminim ki Doja karışmıştır.
Evet.
Çünkü yapıyor onları. Elinden falan fırçalıyor. Ben bir iki kere çalıştım dermiş.
Kaşlarından falan da dolayı bir dudağından sebep hadi sana yedi vereyim.
Ben sekiz veriyorum. O kadar kıt puan olamam. Liza. Bakın arkadaşlar.
Bu nedir ya? Bu
Yani bu yapay zeka gibi.
hani cildini Pure Solution'la mı sürekli yıkıyorsun, serumlarını sürüyorsun be kızım bu cilt.
Ama işte. Heh. Ben şimdi sana getirecektim. Grammy'de birine hediye vermiştim, hatırlıyor musunuz?
Hadi Oscar'da da.
Kimdi o? Jennifer Lopez'di. Oscar'da da hediye veriyorum.
Sen nereye kalktın?
Ben şimdi çünkü gidip o damacanayı almaya geliyorum. Kalkmanıza gerek yok.
Liza'nın Valla bu cilde aa bakar mısın?
Yok yok. Bakın o T bölgesi işte bu yüzden parlamıyor. Ne yapmış? Lisa tabii haberi yok ama Lisa Purist kullanıyor. <laughs> Biz ondan çok daha iyi biliyoruz.
Bizce öyle.
Siz de, siz de The Purist'in Allah!
Aa!
<laughs> Yok yok geldim geldim. Siz de The Purist'in bu devasa şeyini e, sahip olmak istiyorsanız diyorum ama şaka.
Şöyle biraz yardım. Şöyle koy ha.
Bu arada bunu çok istediler biliyorsun değil mi? Çok sordular yorumlarda.
Buna mı şey bu azelaic asit
Azelaic asit ama bunu bu şekilde tabii ki gönderemeyiz çünkü öyle olur mu? altı yıllık azelaic asit var bunun içerisinde. Siz minik minik kullanacaksınız T bölgenizi. O parlamayı da alacak. Matlık verecek. Tıpkı Lisa'nın bu makyajı gibi muhteşem gözükecek.
T-Zone Oil Eraser bu arada.
Evet.
T-Zone
Siliyor yani. Sadece matlaştırmıyor. Öyle bir şey özelliği var.
Azelaic acid, tea tree oil and rosmarinus leaf extract. Bunu daha önce de saymıştım.
Abırık bıbırık gıbırık. Bunu daha önce saymıştık.
Girin içeriğine bir bakın ne yaradığına.
Evet, bu damacana halinde tabii ki satışta değil. Eğer damacana halinde satışta olmasını istiyorsanız The Purest Solutions'a siz de yazabilirsiniz.
Haber verin. Sen git bırak onu artık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ah kıyamam, yazık taşıdık.
Bak eyeliner'a bak, kirpiğe bak. Bu Koreliler var ya, bu işi biliyor, yemin ediyorum biliyorlar.
Kirpiği, eyeliner, dudağı çok güzel. Bu arada burnunun ucuna kondurduğum minnacık highlight'ı bile çok güzel durmuş.
Mükemmel. Sevdin değil mi?
Evet, kaşlarını göremiyorum saçlarından dolayı ama
Born Again'den düşün. Çok güzel bu kız. Born Again'deki. Lisa.
ah, evet Liza doğru doğru şey e, şey değil ama böyle çok ooo ne mak cildi çok güzel.
Ha, tabii tabii o, o. Mük teknik. Pardon, çok bir arttım. Evet. Cilt muhteşem olunca o eyeliner'ın da kirpiğin de bir de çok anlıyorlar ya. Ben çok beğeniyorum.
Çok hoş görünüyor.
Liza'cığım sana puanım kaç biliyor musun? on.
sekiz. Ben sekiz verdim. Ne?
Ben on veriyorum.
Ha, no, güzel bir makyaj işte.
Çok beğendim. Burnu da çok güzel olmuş.
Ariana Grande.
Ariana, ah Ariana'cığım. Ah Ariana'cığım.
Vah Ariana'cığım, vah Ariana'cığım.
O R E M Beauty'nin sahibi olup bu makyaj, bakın ben bu iki yüzlülüğü sevmiyorum. Makyaj markası sahibi olup bu kadar natür bir şeyle katılamazsın.
Yani katılırsın da bu bilmiyorum bir, bir problem var burada. Kaşlar böyle usturayla alınmış da sanki üç gün önce çıkmış gibi.
Evet.
Cilt bir kuru, göz altları kuru.
Evet ya.
Yani bir makyaj markasının yüzünün sahibi olarak bu görüntüye kabul etmiyor olması lazım.
Sahibi bir de. Ben de evet ben aynı şeyi düşünüyorum.
Artık neyse cildini mi bakıma sokup bir hale getirir.
Bir, bir yanlış ürün kullanılmış. Bu kadar bu kadar alt tonu sarı olan birinin bu kadar açık pembe kullanması maalesef bu kadar kirli bir görüntü yakalıyor.
Bu kaş, bu kaş. Göz kapağına bayağı beyaz bir far.
Haberiniz olsun. Evet.
Yani böyle bir makyaj da yok ki.
Buraya sürülen allığı buraya koymuşsunuz. Sanki böyle hani bir yerden giderken hafif bir kuaföre gidip böyle hani benim şöyle bir pembe bir şey sürer misin der gibi bir şey yapmış.
Evet. Hiçbir şeyini beğenmedim. dört verebilirim ben ancak buna.
Bir şey söyleyeceğim. dört bile fazla ama yine de dört, biz de, ben de dört diyorum.
Çok da hadi yine Ariana hani Hadi yine senin şarkıların hatırına.
Evet evet evet. Ona da bir şey diyemem şimdi. Ben milyarder kadın gerçi.
Makyajın kötü Ariana'cığım, kusura bakma.
İnşallah bize dava açmazlar.
Makyajını beğenmedim, bana ne?
Tabii canım, doğru.
Lupita Nyong'o.
Lupita Nyong'o artık ne yapacağını şaşırıyor. <laughs> Gerçekten şaşırıyor.
Salak. Yani yeşil göz farıyla bordo bir dudak kombinlemiş sanki ama bir
Tamam, yeşille bordo çok yapılmayacak bir şey değil de
o ama çok evde yapılmış bir makyaj stili bu yani. Çok mesela kaş altına neredeyse dore bir highlight sürülmüş.
hep aynı şeyi yapıyorsunuz.
Bu kadar siyahi bir kadının kaşının altını dore, gold bu mudur yani?
Highlight olarak Dore mi kabul gördünüz yani? Hani başka bir paleti.
Ne bileyim bronz bir şey bile sürsen orada parlatır.
Onu diyecektim. Onu diyecektim zaten. Yani bu kadar kahve sürüp üstüne bir de bronz sürüp, pardon altın rengi bir highlight'la vurgularsanız bu makyaj tabii ki demode gözükür. Kusura bakmayın.
Kaşı da bir fazla alınmış gibi bir kaş sanki.
Kaşını çok kötü kalemle çizip hiçbir şekilde dağıtmamışlar. Böyle olmaz.
Evet.
Vallahi Amerika'ya geleceğim, masterclass vereceğim. Bu böyle olmayacak.
Saçını da hiç beğenmedim by the way ama sana puanım dört veriyorum.
Yine de oyunculuğu falan, oyunculuğu falan.
E, iyi, iyi oyuncudur.
Ben dört bile vermiyorum biliyor musun? Ben de, bu sefer ben üç vereceğim.
Gerçekten mi?
Bu kadar da şey yapacağım şimdi. Zoe'cim tek bir sorum var sana.
Where is your makeup?
Where is your blush?
Where is your lip pencil?
Lip pencil.
Where is your powder?
Where is your
Where is your uh, <laughs> salak.
uh, husband?
Where is your...
Where is your, where is your? Gerçekten ama kolyeye bak.
Yani o kolye
Hani benim yirmi beş yıllık e, şey makyaj kariyerimin e, şeyi. Hani ona ulaşamadım daha o kolyeye.
çok natür bir makyaj.
<laughs> Tamam sizsiniz ya.
Yani çok kötü diyemem ama iyi de asla diyemem.
Bütün Amerika en natürel sizsiniz.
Çok ortalama bir makyaj benim için bu yani.
Yani bunu çok sıradan bir makyaj artistinin de yapabileceğini düşündüğüm için bu kadar şey yapıyorum.
Tabii canım, bunu yapamayan zaten makyaj yapmasın zaten şu makyajı yapamayan.
Burada kastımız ne biliyor musunuz? Biraz teknik görmek istiyorum. Ben bu eyeliner'ı gerçekten jilet gibi görmek istiyorum.
Bir göreyim.
Eyeliner çekiliyorsa kirpiklerin okey, bir şey diyemiyorum. Kaşlar da okey ama yani bir allık, bir dudak, bir kontür ki çok da sevdiğim bir kadındır benim. Çok zamanımız geçmişti.
Evet, çok iyi oyuncu.
Ben böyle şizofreniye bağlıyormuşum değil mi?
<laughs> Yani çok günlerimiz geçti beraber.
Biz karşılıklı, biz altmış bir numaraydık, onlar altmış dokuz numaraydı.
Altlı üstlü otururduk.
Biz karşılıklı otururduk. Öyleydi yani hani. Benim şizofren seviyesi.
Yani.
Şizofren seviyesi. dört. Bizim de bir gün bir makyajlarımızı çıkarıp acaba neler söyleyecekler.
Beş.
Hiçbir şey söyleyemezsiniz pardon da söylerseniz de şey diyeyim.
Bana ne? Bu ne? Bu da mı da mı eleştiri?
Kylie Jenner maşallah herhalde şey dans şeyine çıktı.
Bu fotoğrafı mı?
Yok ki başka hiç pro şey.
Kylie'ye bak ya. Boş ver.
Kylie'cim sen Oscar'a seyretmeye mi gittin? Yoksa orada dans mı edecektin sahneye çıkıp? Hafif bir dans mı edecektin? Bu kıyafetle Oscar'a gidilir mi be Kylie? Senin ailenin zaten Oscar'a gitmemesinin sebebi, davet edilmemesinin sebebi buymuş. Senin akıl hocalarını da biliyorum.
Senin akıl hocaların?
Onu, onu bu arada anlatmış olabilirim. Belki katılıyorlardır da. Yani ben Oscar'a davet edilmedikleri hakkında bir şey duydum. Hep partilere katılıyorlarmış.
E Oscar'a zaten niye davet edilsinler ki bunlar? Oyuncu mu bunlar?
Doğru söyledin. Gerçekten doğru söyledin. Yani yok.
Okey.
Kylie Kozmetik'in sahibisin, gözünde far yok. Puh, Allah sizi kahretmesin ya, ne diyeyim. Oscar Diye geldik. Vallahi yine sinirlendim ya. iki bin yirmi beş Oscar ödül törenimiz bu kadardı. Bunu tabii arkada marka ödül töreni değil.
Ödül töreni.
E, yorumlarımız bu kadardı. Marka tabii gözükmesin diye bunu şey yapıyoruz. Sanki siz anlamadınız iPad'in hangi marka olmadığını. Sizi seviyoruz. iki bin yirmi altıda Oscar yorumlarına tekrar devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ama artık yeter ya. Yapın artık bunu. Yani yorumda şeyde bir tane tuşa basacaksın. Sizi seviyoruz.
Efendim görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Bye bye bye.
Aa bize bak.
Aa orada mıydık lan biz? Niye bakmadık daha önce?
Evet, şuradayız.
Hadi görüşürüz. Zoe, şey kimdi artık onlar? Hadi.
Hepinizi.
Hepinizin Allah belasını kaldırsın. <laughs> Böyle makyaj yapıyorsunuz.